Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli ne diyor? Grup toplantısında konuştu. Ee, bunlar diyor gün aşırı yapılan zamlar toplumsal ve ekonomik huzurumuza tahammülsüzlük olduğu kanaatindeyiz dedi. Şimdi bu zincir market belası diye bir bela var şu anda başımızda. Ve bak Devlet Bahçeli diyor ki e, zincir marketlerde gün aşırı yapılan zamların toplumsal ve ekonomik huzuruna tahammülsüzlük olduğu kanaatindeyiz. Şimdi o zaman biz gerçekten hatırlıyor musunuz? Şimdi herkes aynı şeyi söylüyor. Burada günler önce bayağı geçen haftalarda bir yayın yaptık. E, marketle ilgili. Dedim ki ya bak bu marketlerin işte benzin fiyatı artmıyor. Yakıt artmıyor. Üstelik düşüyor. İndirimde geldi. Ya doların seyri yatay. Hep on sekiz altmış, on sekiz elli sekiz, on sekiz altmış. Dolar da yükselmiyor. Tamam, bitti kardeşim bunlar. Yakıt artmıyor, dolar artmıyor, vergi artmıyor, devlet desteği artıyor. Bilakis devlet sana para dağıtmaya başlamış. Kredi ucuzlamış. Şimdi market açısından söylüyorum bunu ve diğer üreticiler açısından söylüyorum. E niye arttırıyorsun daha? E arttırdın arttıracağın kadar zaten. Daha niye arttırıyorsun? İşte burada kasıt başlıyor. O zaman biz ne yaparız biliyor musunuz? Bizim şunu yapmamız gerekiyor. Şimdi biz de elimizi yükselteceğiz. Madem market, ben hiç yapmadığım bir şeydir bu. Market düşmanlığı. Niye yapayım? Şu yüzden yapmak istemiyorum. Bir, perakendeye darbe vurmak Türkiye'nin hayrına bir şey değildir. İki, orada da ya kaç bin tane, kaç yüz bin tane insan çalışıyor. Türkiye'nin her yerinde değil mi? Orada orası da bir istihdam kaynağı. Değil mi? Bu tip pozitif meselelerden dolayı bunlar kazıkçı şöyle böyle falan ama hani faydaları da var. Hani bir, bir maslahat yapayım diye kendi aklıma böyle market düşmanlığı, marketlere sataşan tiplerden olmadım. Fakat şimdi bunlar eli yükseltiyorlar. Bunlar eli yükselttikçe o zaman biz de eli yükseltiriz. Şimdi marketçilerin önce şunu anlaması lazım. Bu sefer de bunu söyleyeyim bak. Mesela biz öyle dolar aynı, şu aynı, bu aynı, bu aynı, bu aynı. Üstelik şöyle de avantajlar var. Fiyatları niye arttırıyorsunuz dedik. Şimdi bak herkes şu anda o yönden yürüyor. Tamam. Şimdi ikinci başka bir şey söylüyorum. İki hafta sonra da bu konuşulur. Ee, madem marketler eli yükseltiyorlar, bak biz de eli yükseltiriz. Nasıl yükseltiriz eli medya olarak? Bu marketlerin sermayelerini konuşuruz. Ee, sadece sahiplerini değil ortaklarını da konuşmaya başlarız. Bu marketlerin mali kayıtlarını konuşmaya başlarız. Bu marketlerin paravan şirketlerini konuşmaya başlarız. Bu marketlerin TÜSİAD gibi şüpheli şaibeli İstanbul, vesayetçi İstanbul sermayesiyle ilişkilerini konuşmaya başlarız. Bu marketlerin uluslararası planların içindeler mi değiller mi meselesini konuşmaya başlarız. Bu iyi bir şey olmaz. Bizim için de iyi bir şey olmaz, marketler için de. Bizim orada bir sürü evladımız, insanımız çalışıyor oralarda.
Tamam, ben bunu istemem konuşmayı ama konuşabiliriz. Yani bunlar gerçekten organize bir ihanetin mi içindeler? Vesayetçi sermayeyle operasyon mu çekiyorlar? Açgözlü oportunist fırsatçılar mı? Bir yere mi kanalize olmuşlar? Tencere darbesi mi yapmaya çalışıyorlar? Bu bir darbe hazırlığı mı? Şimdi bunları açmaya başlarız. Bunları da konuşurken deriz ki bak bunların sermaye yapısı böyle. Bunların ortaklıkları böyle. Bunların işleri güçleri böyle. Bunların dertleri böyle. Bunların paravan şirketleri böyle. Bunların private label'ları böyle. Bunların e, kapattıkları, spotla ezdikleri üreticilerdeki kurdukları baskı böyle. Bunların bazı çiftçilerin üzerinde kurdukları baskılar böyle. Burada sistem böyle dönüyor. Bunların niyeti bu. Bunların hesabı bu. Bunların da ortakları bu falan diye konuşmaya başlarız. İyi bir şey mi bu? Olmaz. Dolayısıyla marketlerin gerçekten aklının başına devşirmesi lazım. Şu girdikleri fena halde ideolojik, fena halde siyasi, tamamen uluslararası bir şeyin ayağı olarak yaptıkları operasyondan geri adım atmaları lazım. Çünkü onlar el yükseltirse biz de el yükseltiriz. Onlar için iyi olmaz. Bunu da aslında biliyorlar ha. Biliyorlar, cesaret edemeyeceğimizi düşünüyorlar. Evet, edemeyebilirim. Bence yani kendi adıma konuşuyorum. Ben cesaret edemeyebilirim şundan dolayı. Bana reklam verdikleri için falan filan değil. Onlar büyük reklam verenler bu arada. Ee, iyi medyada iyi kontrol sağlıyorlar reklam üzerinden, reklam baskısıyla. Ee, çünkü reklam da önemli bir şeydir. Medyayı kontrol etme aracıdır. Ee, mesela hani ne yaptı? İşte e, Facebook Trump'ın şeyini silmedi, mesajını. Hatırlıyor musunuz o dönemi? İlk tepki veren ve sildirmek zorunda bırakan kimdi? Facebook'u, Zuckerberg'i, Coca-Cola'ydı. Ne dedi? Ne yapabilir Coca-Cola? Tıs diye üstüne kola açarım dökerim mi dedi Zuckerberg'e? Yok. Dedi ki reklam vermem. Ben sana reklam vermezsem benim içinde bulunduğum havuz var ya, reklam uluslararası network havuzlar. Ha, o da çıkar. Sonra bir sürü adam kaybedersin. Bu duyulur, zarar etme ihtimalinin ortaya çıkar. Bunun duyulup zarar etme ihtimalinin ortaya çıktığı için de bu basında haber olur. Bu haberden sonra da millet elindeki meta hisselerini satar. Bu sefer borsada da zarar edersin. Hem benden reklam geliri olarak zarar edersin, hem de borsada fiyatın düşer zarar. Dediği de oldu, bir hafta bile sürmedi. Birkaç gün içinde çat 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 hisseleri düşmeye başladı. Cayır cayır reklamları kestiler. Hoppa! Ne yaptı Facebook? Trump'ı kapattı, sildi hesabını. Twitter baştan sildi. Şimdi bugün mesela e, Elon Musk'ı neyle tehdit ediyorlar? Neyle yola çekiyorlar? Neyle kulağını çekiyorlar? Reklamla. Cayır cayır düştü reklam verenler. Reklam, veren, reklam en büyük gelir kaynağıydı Twitter'ın. Bütün gelir kaynaklarını yitirdi. Herif tarihe geçiyor bu arada. Dünyada e, bir çırpıda yüz milyar dolar kaybeden, batıran tek adam. İlk adam olarak tarihe geçmek üzere. Elon Musk. Ciddiyim ha. Bayağı listeye yayınlamışlar. Aptal herif. Şimdi bu Facebook inadı yüzünden, şey Twitter inadı yüzünden böyle oldu.
Peki şimdi burada mesele ne? Ee, bu reklam verenler, bunlar marketler reklam veren, aynı Coca-Cola'nın Twitter'a, Facebook'a, ona buna yaptığı gibi bunlar da televizyon kanallarına, gazetelere, web sitelerine falan ya da işte YouTube kanallarına sıkıyor mu konuşsana noktasındalar. Çekiyor reklamı, bilmem neyi çekiyor. Ee, planlamamızı alamıyoruz sizi, kusura bakmayın diyor. Bak büyük nasıl zararlar oluşuyor. Medyayı da böyle yönetiyorlar. Şimdi ben mesela diyorum ya, cesaret edemem bunlarla ilgili konuşmaya. Niye cesaret edemem? Reklamla mı terbiye edecekler beni? Yok, zaten vermiyorlar ki. Dolayısıyla reklam ilişkim yok onlarla. Benim cesaret edemeyişimin sebebi, ya arkadaş bunlar market, bunlar e, malları insanlara ulaştırıyorlar. Bu, bu büyük hizmet bu. Ya burada bir sürü insan çalışıyor. Bu da büyük istihdam. E şimdi bunu sulhle çözmek varken, yola getirmek varken niye dağıtasın buraları yani? Ondan dolayı. Ama şimdi eli yükselttiler, vallahi dalarız yani. Hani biz bir an geliyor. En azından başlıkları söylemiş oldum ben. Gidecektir onlara. E, paravan şirketlerden herkesin haberi var. Kurulan alt sahte şirketlerden fiyatları arttırmak için aralarda al-sat yapılan şirketlerden de herkesin haberi var. İstanbul şaibeli o İstanbul sermayesi, darbeci İstanbul sermayesi ya da gerçek adıyla vesayet sermayesiyle kurulan ilişkilerden herkesin haberi var. Söylenen ve söylenmeyen yabancı ortaklardan herkesin haberi var. Bu işlerde yabancıların neresinde durduğundan herkesin haberi var. Bu fiyatları böyle parça parça artırıp bir mutfak krizi çıkartılmaya çalışıldığını ve bunun da bir siyasi aslında aktivite olduğunu, bunun ideolojik bir faaliyet, siyasi parti faaliyeti olduğunu, senin artık bir tüccar vasfından çıkıp siyasi partiye dönüştüğünün delilleriyle haberimiz var. Dolayısıyla anlamı yok yaptığınız şeyin, şu fiyatları insanlara eziyet etmeyin yani. Ve devam edelim. Gerçekten önemli ve büyük bir haberle. Neyle devam edelim? Türkiye'nin en yüksek barajı Yusufeli ile.